Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Kaan Ali ne yapıyoruz?
Saklambaç.
Bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
Anne, anahtarı var.
Bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Kaan Ali yumacak, ben de saklanacağım. O zaman Kaan Ali yumuyorsun.
1, 2, 4, 7, 9, 5, 7, 9.
Hemen burada perdenin arkasına saklanacağım arkadaşlar. Bakalım Kaan Ali beni bulabilecek mi? Olamaz. Hemen buldu beni arkadaşlar Kaan Ali. Olamaz, sobelemeye gitmem lazım. Çıkabilirsem tabii. Hayır. Kaan Ali sobeledi arkadaşlar.
Anne, anne niye yanlış yere saklandın?
Şimdi ben ebe oluyorum. Kaan Ali saklanıyor.
Niye saklanıyorsun? Yanlış yere fazla. Ben seni görüyorum ama.
Tamam, bundan sonra daha güvenli ve sağlam bir yere saklanacağım. Şimdi ben yumuyorum arkadaşlar. Kaan Ali saklanıyor.
Anne. Bak, ben nereye saklanacağım?
Bana söylememen lazım ama. Sen bana söylemeyeceksin saklandığın yeri, ben de yumacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Kaan Ali geliyorum. Acaba nereye saklandı Kaan Ali? Hayır. Hemen de sobeledi.
Ebe, ebe. Anne.
Arkadaşlar Kaan Ali tekrar sobelediği için ben yumuyorum. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Geliyorum Kaan Ali. Acaba Kaan Ali nereye saklandı? Bakalım arkadaşlar. Nereye saklanmış olabilir? Acaba şurada ışık görüyorum. Burada yok. Buraya saklanmamış. Bunun altına bakalım. Yok arkadaşlar. Acaba nereye saklandı bu çocuk? Burada! Ben sobeleyeceğim. Gidiyorum. <laughs> Gelemiyorsun bile. <laughs> Hayır. Yine Kaan Ali sobeledi arkadaşlar.
Bak çok hızlı gidiyor.
Evet, benden çok hızlı oldu. Kesin Kaan Ali'nin. Hemen hızlıca gelip sobeledi. Ama şimdi ben çok sıkıldım Kaan Ali saymaktan. Biraz da ben saklanmak istiyorum. O yüzden sen yumuyorsun.
Tamam. 1, 2, 4, 7, 9, 5.
Evet arkadaşlar, çok sağlam bir yere saklanmamız gerekiyor. Kaan'ın bizi görmemesi gerekiyor. Hemen şu masanın altına saklanalım arkadaşlar. Bizi görmesin Kaan Ali.
Arkadaşlar Kaan Ali.
Anne, ben oraya saklanmadım.
Ya hemen görüyorsun ama beni ya. Hemen görüyorsun. Ben sobeleyeceğim. Görürsün şimdi sen.
Sen görsün.
Ya olamaz ya. Ben sobeleyemiyorum. Ben hızlı koşamıyorum arkadaşlar. Kaan Ali çok hızlı koşuyor ve hemen sobeliyor beni.
Anne.
Of, ne yapacağız Kaan Ali?
Anne. Bak. Buraya.
Hayır, bana saklandığın yeri göstermemen gerekiyor.
Ne?
O zaman ne yaparım biliyor musun? Oraya saklandığını bilirim. Gelir seni sobelerim. Bana söylememen gerekiyor. Hadi şimdi ben yumuyorum. Sen de saklanıyorsun, tamam mı?
Nereye saklanıyor?
İstediğim bir yere ama benim bilmediğim bir yere. Sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Bakalım Kaan Ali nereye saklandı? Kapının arkasında olabilir mi acaba? Aa, bu kapının arkasında değil. Acaba bu perdenin arkasında olabilir mi? Bakalım bu perdenin arkasında mı? Aa, burada da değil arkadaşlar. Koltuğun arkasına bakalım tekrar. Hayır, olamaz, burada da değil. Acaba Kaan Ali nereye saklandı? Burada da yok. Of, nereye saklanmış olabilir acaba? Bu masanın altında da saklanmamış. Bakalım nereye saklanmış Kaan Ali? Kesin çok sağlam bir yere saklandı. Bulamadığıma göre.
Buradayım.
Ay olamaz Kaan Ali.
Buradayım. Evet.
Sobeledi yine Kaan Ali arkadaşlar.
Anne, ben yatak odasına saklandım gene.
Evet, çok sağlam bir yere saklanmışsın. Ara ara bulamadım seni Kaan Ali.
Ben yatak odasındayım.
Evet, sen yum biraz daha hadi. Sıkıldım ya. Bir sen bir ben yumalım.
Tamam.
Hadi yum, ben saklanacağım.
Tamam anne.
Hadi.
Çok kötü bir fotoğrafımız olsun.
Hadi yürü yürü saklan.
1, 2, 4, 7, 9, 5, 7, 9, 5, 7, 9, 5, 9, 5, 7, 9, 5.
Sobe. Olamaz, hemen gördü arkadaşlar beni. <laughs> Hayır ya, yine sobeledi. Hemen sobeliyorsun Kaan Ali. Çok hızlısın sen.
Anne ya ben söyleyecektim.
Çok hızlı koşuyorsun anneciğim. Ben seni yakalayamıyorum, sobeleyemiyorum.
Ama sen say.
Sayıyorum hadi. 1, 2, 3, 4, 9 ve 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ne? Bakalım Kaan Ali buraya gitmiş olabilir mi? Az önce buraya gelmişti çünkü.
Burada değil Kaan Ali. Bakalım. Nerede? Ha, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Sobe, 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 sobe. Şimdi de ben sobeledim Kaan Ali arkadaşlar. O yüzden Kaan Ali yumacak şimdi ve ben saklanacağım. Yaşasın!
Evet, yakasını
Arkadaşlar ben buraya saklandım. Kaan Ali beni göremiyor. Koltuğun arkasına bakıyor. Şu anda koltukların arkasına bakıyor. Beni göremiyor şu anda. Göremiyor. Kapının arkasında arıyor ama beni bulamıyor arkadaşlar Kaan Ali. Hemen çıkmalıyım buradan. Yoksa hemen yakalanacağım arkadaşlar. Hemen çıkmalıyım buradan. Yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Hayır olamaz, gördü beni arkadaşlar. Gördü. Sobeledi Kaan Ali beni arkadaşlar.
Niye bu kamera böyle? Böyle.
Evet arkadaşlar, ben çok yoruldum Kaan Ali. Artık oyunumuzu burada noktalayalım. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Ve bir hatırlatma daha yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Anne.
Güle güle. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.